Neden dostların kusuratına tokat gelir, hücum eden düşmanlara bu tarzda gelmiyor? El cevap. Dikkat edin. Memur olmayan veya hususi, şahsi itibarıyla, hususi, özel, şahsi itibarıyla hıyanet eden hususi, özel olarak tokat yer. Bu nevi vukuat pek çoktur. Eğer memursa kanun namına kanunsuz hıyanet eden, ilişen o memlekete, o biçare, o çaresiz ahaliye bir umumi tokada vesile olur. Devlet hesabına, iman Kur'an hizmetine hücum edenler memleketin çoğuna, toplumun çoğuna belaların gelmesine sebep olurmuş. Kim? Devlet hesabına, Kur'an hizmetine hücum edenler. Ya zelzele, ya yağmursuzluk, ya hastalık, ya fırtına gibi umumi genel belalara bir vesile olur. Kendisi zahiren görünürde hususi tokat yememiş gibi görünüyor. Hem eğer dinsizlik hesabına, imani hizmetimize ilişenler olsa اَزُّلْمُ لَا يَدُمْ vel küfrü yedum kaydesince zulüm devam etmez, küfür devam eder. Kaydesince küfür derecesine giren öylelerin zulümleri büyük olduğu için ahirete tehir edilir, ertelenir. Ekseriyetçe, çoğunlukla küçük zulümler gibi cezaları dünyada tacin edilmez, dünyada hemen verilmez. Sonuncusuna geldik. 15.si. Benim tarafımdan o musibet zedelere deyiniz ki, nasıl hadisle, kesin olarak böyle bir hadis var. Böyle musibetlerde ehli imanın zayi olan malları tam sadaka hükmündedir. Hususan bu zamanda 100 sadaka kadar o fani malları baki ve daha çok ebedi mallara inkılap eder. 100 sadaka kadar o fani malları baki, sonsuz ve daha çok ebedi mallara inkılap ederler, dönüşürler. Onun için sabır içinde bir cihette şükretmek gerektir. Sabır içinde bir cihette, bir yönden şükretmek gerektir. Cenab-ı Hak fani malımıza mukabil baki mal veriyor, sonsuz mal veriyor. Fani gençliğimize mukabil sonsuz gençlik veriyor. Fani evime mukabil baki, sonsuz köşkler, kasırlar veriyor. İnşallah dünyada dahi o kefareti zünub olan, günahlara kefaret, günahların temizlenmesine sebep olan zayiatın, ziyan olan şeylerin yerine Erhamer Rahimin ihsan eder. Geçmiş olsun, başınız sağ olsun, faydasız merak etmeyiniz değiliz. Bir yangın hadisesi münasebetiyle yazılmış bu mektup arkadaşlar. Milletin, memleketin başına gelen yangınlara veya ehli imanın başına gelen yangınlara bu şekilde bakabiliriz. Cenab-ı Hak başta memleketimiz olarak bütün alemi İslam'ı, insanlığı maddi, manevi, samavi, arzi belalardan, musibetlerden muhafaza etsin.
Ehli imanın giden mallarını sadaka yapsın. Ehli imandan bu musibetler sebebiyle vefat edenleri de inşallah manevi şehitlik versin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah rızası için bu musibetlerde ehli imandan, ehli İslam'dan ahirete gidenlerin ruhları için bu videoyu dinleyenlerden de ahirete giden tüm ehli iman, ehli İslam'ın ruhları için 3 İhlas bir Fatiha okuyalım arkadaşlar. 3 İhlas kısa bir hatim hükmündedir diyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum.